Lazer herhalde Komutanım. Olumsuz görüşler var mı şu anlık?
Tam bu kadar kontrol şeyi var mıydı ya?
Bölge görüyor musun? Offroad M2 diye görünüyor şu anda.
Şu an göremiyorum.
Nişancı var gösterdim.
Bir tane komutanım, işaretlediğim bölge lazer bölgesinde mi düşmanlar?
Yakın 3 tane araç kısıtlı tespit ettik.
Geleceğim.
Bir kontrol edebilir misiniz?
Anlaşıldı. Geri dönüyoruz bölgeye.
Temiz yolun ilerisinde 3 tane araç devam etmekte şu anda gördüğüm kadarıyla.
TV'ye geçiyorum komutanım.
Bir bakabilir misiniz?
Anlaşıldı. Hangi yöne ilerliyorlar?
Yapabiliyor muyum? Bir dakika. Nerede zırhlı? Ha.
Yeşil sıkıntım yok. Binaya koşuyorum.
Zırhlıya atış yapıyoruz.
Bir dakika, zırhlıyı göremiyorum.
Zırhlıya atış yapıyorlar komutanım. Bilginize.
Evde kalın.
Zırhlıyı göremiyorum komutanım.
Şu an herhangi bir şekilde kimse yukarı çıkamaz. Kapıyı kapat.
Zırhlı imha.
Anlaşıldı, tamam. Zırhlı imha.
Bir zırhlı daha, iki zırhlı daha geliyor şu anda batı tarafı.
İki zırhlı daha geliyor batı tarafı.
Ben de körüm komutanım, göremiyorum.
Lazerime bak.
Yok komutanım. İnebilirsin.
Gelenler var benim ağaçtan gitmemiz lazım.
Alındı anlaşıldı.
Kalkıyorum.
Gördüm.
Adam
Biliyorum roket diyorduk, tehlikedeydim, o yüzden kalktım. Geleceğim tekrar geri, bölgeye güvenliği alsınlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Arma 3'e hoş geldiniz. Bu bölüm birazcık daha farklı bir bölüm olacak gibi görünüyor. Ne yapıyoruz efendim? Bu bölümde ne yapıyoruz? Bu bölümde hem UH-60 kullanıyoruz hem AC-130 Spooky kullanıyoruz. O da kendisi de USAF modunun, USAF modunun bir eklentisidir. Kendisi gunship versiyonudur AC-130'un. Muazzam güzel bir uçak. Şimdi onu kullanıyor olacağız. Uçakta otopilot var vesaire falan. Bu uçağın bu arada linkini de aşağıya bırakıyorum. Atölyeden indirebilirsiniz. Şimdi küçük bir grup var. Küçük bir grup AZAP Özel Kuvvetler Komutanlığı'na bağlı AZAP grubu.
Telifsiz müzik atma da kayıttayım.
Şu anda bölgeye gidiyorlar. Bölgede bir işte rehine kurtarma tarzında bir olay söz konusu. Aynı zamanda bir köyü düşmanlardan arındıracağız. Yan görev gibi düşünebilirsiniz. Deneme aşamasında şu an sunucuyu deniyoruz bir bakıma. Önce onları, piyadeleri yere bırakıyoruz helikopterle. Ondan sonra helikopterle geri geliyorum. Spooky'ye geçiyorum. Hatta o anda tam böyle artık taksi yapacakken de birisi daha katılıyor bana. İki kişi beraber Spooky ile uçuyoruz ve havadan bölgenin etrafında uçarak, orbit atarak gözlem yapıyoruz ve atış desteği sağlıyoruz. Ondan sonra da en son artık piyadeleri ve sivilleri helikopterle gidip oradan alıyoruz. Böyle güzel böyle bir konsept bir görev yaptım. Mümkün olduğunca kesmeye çalışacağım. Görev normal süresinde baktığın zaman 2 saat 45 dakika falan gibi bir süre sürmüştü. Mümkün olduğunca bunu kısaltmaya çalışıyor olacağım. Bu arada eğer abone değilseniz abone olmayı unutmayın. 2000 aboneye doğru yaklaşıyoruz. Hepinizden desteği bekliyorum. İyi seyirler.
Azap mod 200 metre hazırlanın. İndikten sonra 270 derece çevre güvenli.
İyi görevler.
Araç uçağı.
Sol tarafta kalmış.
Anlaşıldı, sağ taraftan.
Alındı. Sol tarafta ilerlemeye devam ediyoruz biz.
Binecek misin uçağa? Binecek misin? Çok. Gel gel. Co-pilota gel.
Geldim komutanım.
İletişim kururlarsa sen oradan iletişim geçersin.
Anlaşıldı. Bizim kodumuz da.
Call sign'ımız mı?
Hı hı.
Uçan penguen. Hadi bakalım.
Tamam, thank you.
Çevreye dağılmış unsurlar var komutanım.
Alın bize görüşleri var mı şu anlık?
Size taraf bakan bir gözcü var.
Tam bu kadar kontrol şeyi var mıydı ya?
Umut, telsizin yakınında başka bir görsel var mı?
Komutanım Thermite Warning geçiyorum.
Olumsuz, anlaşılmadı.
Tamamdır.
Uçan penguen Thermite Warning efendim.
Kuleye görüşün var mı şu anda? Bize göre 193 yönü.
Aa, bu.
Olumsuz, sizin sağ tarafınızdayım. Farklı bir açım yok. Tespit edilen yerin sağ tarafında başka aynı şekilde unsurlar tespit edildi.
Alınmadı, tekrar edin.
Bölge kalabalık.
3 kişiye bir görüş aldım.
Uçan penguen Thermite Warning efendim.
Alındı, anlaşıldı.
Bunlar benim de yolumun ortasında.
Komutanım şimdi bizde nasıl silahlar var? Top bataryası.
Bizde 105 mm top var. 40 mm otokanon var. Buffers topu var. Bir de K15'in makinalı tüfeği var.
Hı hı.
Minigun'ı var.
Anlaşıldı.
Ben şimdi otopilota geçiş yapıyorum.
Önümüzdeki dağın üzerinde bir gözcü daha var.
Tamam mı?
Hı.
İşaretini inceliyorum şu an.
Kontrollere bir şey yapma. Dur bakalım ne yapacak. Uçak kendi kendine gidiyor gerçi de. Geçiyorum, haberin olsun. Tamam.
Umut, sana biraz daha yaklaşacağız.
Anlaşıldı. Komutanım isterseniz ben navigatöre geçeyim veya TV operatöre.
Akabinde sana bir işaret daha yapacağım. Siktir kal. Beklemede kal.
Komutanım düşmanla burun burunayım, geri çekiliyorum.
Alındı.
Tamam, otopilotu bıraktım şu anda. Kendi götürüyor.
Şurada.
Ben şu an hangi koltukta olduğumu bilmiyorum ama herhangi bir koltuğa geçmen zaten pilot dışında herhangi bir koltuğa geçebilirsin, sorun yok.
Tamam komutanım. Önce geçiyorum. TV operatörü konuşmayın. TV operatöre geçiyorum.
Tamamdır.
Kıçı bir yere rast eğer dayarsak hafta yere de yollarım ben.
Bizim çocuklar bölgedeler zaten. Onları bulmaya çalışacağım önce.
Berat alınmadı.
2000'e çıkartacak bizi inşallah. Lazer senin lazerin mi? Yok.
Komutanım siz mi tarıyorsunuz şu an?
Ben attım bir.
Tekrar düştü.
Mermiler nereye düştü? Gördün mü? Weapon limit nerede acaba ya? Aa, aşağıya bakamıyorum şu an, bir dakika.
Sıvıya bayıldı, müdahale yapıyorum.
Autopilot.
Baygın şu anda. Durumu çok kritik, müdahale edeceğim.
Buraya aldım. Orbit'i değiştiriyor, dikkat et. Çok şeyde kaldık. Çok dikinde kaldığımız için atış yapamadık bölgeye.
Komutanım Umut'a destek.
Orbit değiştiriyor.
Alındı.
Durumum stabil, gerek yok. Kendinize güveninizi alın.
Anladım.
Bir dakika, şimdi orbiti değiştiriyoruz. Birazdan atışa geçeceğiz.
Anlaşıldı. Komutanım tam olarak nerede düşman bataryası?
Bak benim markladığım bölge görüyor musun? Offroad M2 diye görünüyor şu anda.
Şu an göremiyorum.
Nişancı var, göstermiyor.
Bir tane şu, komutanım işaretlediğim bölge lazer bölgesinde mi düşmanlar? Bir dakika.
Benim kulaklarım sağır oldu saçma bir şekilde.
Benim de.
Devam edin.
Hızır komutan şu anda dikiş yapamıyor. Bir bakabilir misiniz?
İlgileniyorum.
Umut yanındayım.
Hı, gördüm komutanım.
Gördün mü bölgeyi? Ateş ediyorum şu anda.
Aynen gördüm. Gördüm.
Anons iptal.
Şuradaki düşman herhalde yere yatmış komutanım.
Hantayar'dan bir gözlem yapacağım. Azap durum raporu.
Yeşil yeşil.
Gökhan yeşil yeşil Umut'a desteğe çıktı.
Alındı. Berat, senin durumun ne?
Berat.
Komutanım termalden hiçbir şey gözükmüyor şu an orada.
Alındı. Hantayar'ı sokuyorum ben. Olabildiğince kafanızı saklamaya çalışın.
Anlaşıldı. Ben senin lazerine kilitlenebiliyorum bu arada, haberin olsun.
Anlaşıldı.
User joined your channel.
Buradaki adam herhalde yaşıyor komutanım.
Öldü. Öldü. Bir tane sağında var onun.
Tam görüşüm yok ama.
Yolda.
Sağ taraf diğer büyük binaya doğru.
Nişancı sessiz.
Tamam, öldü o da. <laughs>
Gökhan solunda.
Alarm.
Gitti. Bunun yakınlaştırma
İki kişi şunlar bizimkiler galiba. Şu binanın arkasındakiler.
herhalde. Buradakiler de bizimkiler herhalde.
Evet olabilir. Hop tepeye çıktı Zeus'u. <laughs> Zeus galiba tepeye ışınlandı çünkü herif bir anda.
<laughs> Çok iyi abi ya.
Evet. Yeni mantık. Hop ışınlandı bir daha. <laughs> Çok iyi. Ateş ederse ama kızarım yani.
Işınlanarak tabi. Azap takımına <laughs> nereye gitti?
Hop ışınlandı. <laughs> Buraya gitti.
Ha, Azap takımına bilgi geçecek mi?
Yuva kasten yapıyor olabilir ha bunu bu arada. Burası Şahin konuşuyor. Azap civarlarda çatılara ışınlanan biri var, haberiniz olsun.
Işınlanan neden diyorsunuz komutanım?
Ne diyeceğim oğlum?
Emir tekrar yapar mısınız? Anlaşılmadı.
Hedef tekrarı yapıyorum. Patlamış, imha edilmiş Ural kırmızı binanın yanında ana caddenin üstünde. Onun çatısında bir tane düşman vardı. Şimdi onun doğusundaki binanın çatısına gitti.
Keskin nişancı. Keskin nişancı. Çatılarda gezen birisi varmış. Patlayan Ural'ın oradaymış.
Nerede?
Patlayan Ural'ın doğusundaki ilk bina.
Patlayan Ural'ın doğusundaki ilk binada, çatıda. Hedef varmış. Çatılardan sıçrayarak geziyor.
Benim lan o.
Aa, ne?
Anlaşıldı.
<laughs> Böyle bir şey olamaz ya.
Aa, çok iyiydi bu. Benim lan o dedi.
Abi Umut abi.
Ay.
Komutanım pozisyon al diyorum oraya varsınız.
Çok, <laughs> çok iyiydi bu. Ay, ay.
Evde birileri mi var.
Evet. Evet, birileri var.
Komutanım bu F-16'da oluyor mu böyle bir şey?
Yok ya, bu safın bu şeyinde var. Bu uçağında var.
Anlaşıldı. Kapıda bizimkiler var.
Evet.
Şu pencerede kim var?
İçeri girmeye çalışıyor. <laughs> Sivil aldılar oradan.
<laughs>
<laughs> Çok iyi.
Ay.
Aa, biz dönelim bence artık.
Ne oldu komutanım?
Adamı çıkartacaklar ya.
O da dur. Bak yine ışınlanmış, ayıp ya.
Beyler hızlı bir şekilde binadan uzaklaşıyoruz.
Ben aldım uçağı.
Ne oluyor lan? Açılacağız.
Sivillerden birisi yaralı olduysa
Şahin dinliyor, yuva devam et.
Şahin, bölgeye yakın 3 tane ısısı.
İdam edilen sivillerde bir tane yaralı buldum.
Tekrar diyorum, bölgeye yakın 3 tane araç ısısı tespit ettik. Bir kontrol edebilir misiniz?
Anlaşıldı. Geri dönüyoruz bölgeye.
Temiz yolun ilerisinde 3 tane araç devam etmekte şu anda gördüğüm kadarıyla.
TV'ye geçiyorum komutanım.
Bir bakabilir misiniz?
Anlaşıldı. Hangi yöne ilerliyorlar?
Muhtemel operasyon bölgesi.
Anlaşıldı.
Beyler idam edilen sivillerden bir kişi daha buldum. Hayatta ve yaralı olan. Müdahalesini yaptım ben, getiriyorum tekrardan.
Dönüyoruz geri.
Umut sabit kal. Sivillerin haritalarını belirttiğim sivil
Araç. HM'nin olduğu yerden yaklaşan araç varmış.
Hayatta başka sivil.
Toplam 4 sivil mi bulduk şimdi? Hayır götür.
Aha.
Oldu.
Görüş varmış gibi oldu. Bir an gitti.
Okey.
Sivil diye belirttiğim noktaya beyler güvenli ve hızlı.
User left your channel.
Ben mi yanlış görüyorum acaba?
Ulaş Şahin'den bir daha bir tarama iste, herhangi bir kalan silahlı unsura görüşleri var mı?
User joined your channel.
Şu anda operasyondalar komutanım.
Alın.
Güvenli yoldan bizim bölgeye doğru araçlar geliyormuş muhtemel.
Müttefik düşman.
Belirsiz.
Alın.
Görüşünüz var mı komutanım?
Bakmaya çalışıyorum şu anda.
Komutanım radarı çevirebiliyor muyuz?
Sağdan ayrılıyorum, güvenliğinizi alacağım.
Komutanım bir kişi var.
Yok. Yani
Yön.
Radar sol tarafa doğru çalışıyor şu anda.
Sivil olabilir. Teslim oluyor şu an yanında.
Kilisede belirttiğim şahıs teröristi komutanım. Hala alınmamış.
Komutanım gördüm, aracı gördüm.
Köyde zırhlı.
Tekrar kontrolünü sağlayayım. Sivilleri bırakalım.
Köyde zırhlı araç var.
İntikal diyeceğiz şahıs.
Anlaşıldı. Köyde zırhlı araç varmış.
Zırhlı araç.
Abi çok anam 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 atış yapamıyorum şu anda.
Sivilleri hızlı bir şekilde geçirin.
Ben de. Yo, yapabiliyor muyum? Bir dakika.
Berat durumun ne?
Nerede zırhlı? Ah,
Yeşil yeşil sıkıntım yok. Binaya koşuyorum.
Anlaşıldı.
Zırhlıya atış yapıyoruz.
bir dakika, zırhlıyı göremiyorum.
Zırhlıya atış yapıyorlar komutanım. Bilginize.
Evde kalın.
Zırhlıyı göremiyorum komutanım.
Şu anda herhangi bir şekilde kimse götünü çıkartmasın. Kapıyı kapat.
Zırhlı imha.
Anlaşıldı, tamam. Zırhlı imha.
Zırhlıyım.
Bir zırhlı daha, iki zırhlı daha geliyor şu anda batı tarafı.
İki zırhlı daha geliyor batı tarafından.
Ben bakıyorum komutanım, göremiyorum.
Beyler, sivillerin başında bekleyelim. Umut.
Lazerime bak.
Komutanım dibimizde patlamalar var.
Alındı. Beyler, Gökhan abi, ben, Berat. Berat.
Komutanım şu an kafamı çıkartamam buradan.
Bir şey duyabiliyor musun? <laughs> Benim kulaklarım sağır oldu çünkü.
Gökhan abi destek geliyoruz.
Benim de komutanım.
Diğerleri sivil erdede beklemede kalın. Sivillerin yanına herhangi
Kulağım sağır oldu.
Düşman zırhları etkisiz hale getirildi.
Anlaşıldı, tamam.
Çok güçlüymüş oğlum bu.
Kulak tıkacı lazım.
Zırhlılar etkisiz halde.
Artık
İtinaziyi belirliyoruz.
Yüksek son anons iptal.
Alındı
Şahin yüksek komuta.
Şahin dinliyor.
Belirtilen koordinatlara bir adet helikopter yollayabilir misiniz?
Anlaşıldı. İniş yapıyoruz şu anda. Helikoptere geçiş yapıp geleceğiz oraya.
Anlaşıldı. Tahmini varış süreniz 1 saat. Azap 1 saat boyunca oradasınız bilginize.
Anlaşıldı, tamam. Anlaşıldı.
Bütün evleri kontrol edelim.
Kontrol sağlayalım tekrar hadi.
Anlaşıldı. Liman kıyısında hala kontrol etmem şeyler var.
Komutanım termais bu arada güvenli bölgeden çıkış mıydı, giriş miydi?
Tam bir saatçik yerlere gitmeyin.
Hiç hatırlamıyorum ya.
Bir saat kadar bekleyeceğiz.
Alındı, sıkıntı yok.
Of, biraz sağ komutanım, helikopterlere gireceğiz.
Yanımızda 500-600 metre ileride araç. Barları açık.
Bölgede elektrik direği var mı?
Bakıyorum komutanım, gözükmüyor.
Olumsuz, açıklık alan, iniş serbest.
Anlaşıldı, geliyoruz.
Komutanım gelen. Acil bir
Anons tekrar.
Yok komutanım, inebilirsiniz.
Gelenler var diyorum. Acil bir gitmemiz lazım.
Alındı anlaşıldı. Hızlı bir şekilde sivillerin takviyesini yapalım.
Batıdan araç yaklaşıyor, dikkat.
Komutanım kalkmamız gerekiyor, makineli.
Vururlar.
Çizebilecek misin?
Görüş var.
Araç temiz. Hızlı olmanız lazım.
Tamamdır.
Siviller bitti.
Hızlı beyler. Hızlı bir şekilde biniş sağlıyoruz. Azap hızlı bir şekilde araç.
Makineli adam var.
Anlaşıldı. Umut bekliyor.
Bizden gelen sıkıntı yok.
Geliyorum.
Makinalıya geçtim.
Lan bak ne kaldı?
Ekrem araçta.
Kalkıyorum.
Roket gördüm.
Adam var, adam var.
Roket indi.
Biliyorum roket diyorduk, tehlikedeydim, o yüzden kalktım. Geleceğim tekrar geri. Bölgeye güvenliği alsınlar.
Anlaşıldı, bilgiyi geçiyorum. Bölgenin güvenliğini sağlayın.
Alındı anlaşıldı.
Yeniden iniş yapacağız.
Hazır araçlar.
Araçta.
Aynı Berat. Kalkış serbest.
Araçta. Of ne görevdi be.
User left your channel. User joined your channel.